Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ı <clears throat> kupa kasacağım biraz. <clears throat> Normalde çok kasmıyordum. Ama bugün nedense kasasım geldi arkadaşlar. Normalde ben önceden 17 miydim, 15 miydim? Şimdi 21 bin oldum. Hani ben en son Spike'ı 1000 kupa yapmaya çalışıyordum. Spike'ı şurada sezon rekoru yazıyor. Orada 1106 yaptım ama 1055'e düştü. Edgar'ı 1051 yaptım filan. Yani iki tane şu an, hatta ünvanı da var. Brawl Stars şahısı ve türünün tek örneği. Bir de RIP ücretsiz verilmişti zaten. Neyse arkadaşlar, bugün kime kassak? Kaze'yi alacağım. 40 elmas istiyor ama elmas vermeyeceğim. O zaman Kenji ile savaş topunda oynayalım. Şunları bir alayım. Tamam. Uzun zamanlar video çekmiyordum. Bugün çekesim geldi öyle. Ah be, tam gole gidiyordum. Oo, tam gol oluyormuş. Tam gol oluyor. Şok. Ana yeme yeme. Az daha adama pas veriyordum. Neyse. Alamadım topu. Boom. Of, çok iyi aldım. Da öldüm. Abi tam tutuyordum. Neyse, devam edelim. Hop. Ama onu nasıl yedik? Boşlar başımızı kaybettik ya. Ne olsak ki? Bakıyorum. Eş. Eş alalım. Az.
Bom, bom, bom. Şu hiper şarj ultisini çok seviyorum. 10-15 tane küçük şeyden çıkartıyor fare. Ama çok iyi oluyor. Bir vuruş daha. Ben o hiper şarj ulti yapmak istiyorum, ondan gol atmayacağım. Şok. İşte az vurmuyor yani. O hiper şarj ultiyi atmak istiyorum. Ve attık. Oo. Neyse, golü de yapıştırdık. Başladık. Bom. Al, Allah'ım. Gönder bana topu. Gönder gönder gönder. Yanmayın. Gol. Nasıl da yapıştırdım ama. Neyse, devam edelim. Şok şok. Allah. Hadi oğlum. Bam bam. Bam. At o golü. Ya. Al bunu. Atsana artık şu golü. Ah, sonunda ya. Devam edelim. Şok şok şok. Bir kere daha vursam tamam. Oyun takılıyor arada. Ah be. Gol. Nasıl da yapıştırdım ama.
Bo. Ve gol. Şu kaos hediyesini almamız için bizim şu an kaç? 200, 150 kupa kasmamız lazım. Evet. Tam 150 kupa kasarsak kaos hediyesi açacağım. Kaos hediyesinden bir 300 ya da 500 kredi verse kazıyı açıyoruz. Herkes de dünya şöhretine geçmeye başlamış ya. Ben daha 71 karakter yaptım. Hadi oğlum. Ben öldüm ama benim küçük halim hala orada yaşıyor. Hadi. Hiper şarj ulti. Hadi minyonlar dalın oğlum. Dal dal. Dal oğlum, dal oğlum. Allah, golü yapıştıramadık. Hadi oğullarım. Aslanlarım. Hiper şarj ulti bir daha atmayı düşünüyorum. Şok. Ah be, tam gelmişti hiper şarj ulti. Neyse şimdi atarım. Hayır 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 hayır. Ah be. O zaman bizi yapıştıralım. Şok. Ah be, tam gol oluyordu. Dalın onu alırsınız. Biraz sinirlenelim de hızlı yürüsün. Dala. Al oğlum. Dalın oğullarım. Şu dünya şöhretine geçmeyi çok istiyorum. Ama onun için 20 karakter ne açmam lazım. Hayır. Nasıl yapamadık ya? Adamı o kadar vuruyorum vuruyorum ölmüyor.
Olmadı ya. Donuyor herhalde. Heh, girdi. Ama nasıl kaybettik? Neyse. Devam edelim. Eğer 300 abone olursak kaç olur? Yok ya. 149 elmas değil de 80 elmas harcayacağım. Kostüm için. Hadi al topu ileri. Aa. Ha, oğlum Gale bu kadar iyi miydi ya? Gale'ı mı alsam? Kale. Gel bile bile. Gel. Oğlum kaçma sana. Hayır ya. Poco çok iyi oynuyor. Poco'yu alıyorum. Bende bir de hiper şarj ulti kostümü var. Ben şu karşı takımdan kendi kalemi mi izliyorum? Oğlum ne oluyor? Lan birader ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor bu? Oğlum, ben şu an karşı takımdan kendi kalemi izliyorum. Hemen giriş. Heh. Az önce karşı takımı mı geçtim ben anlamadım. Neyse devam. Ne alsak, ne alsak, ne alsak. Pokemon alsak. Dostluk savaşı.
Niye girmiyor? Bir dakika. Bir dakikaya geliyorum. Lan ekran gitti. Evet, son anda yetiştim. Oyun biraz donuyor. Bir dakika. Şunu aç. Şunu aç. Şunu kapat. Heh, tamam. Şimdi bir daha giriş yapalım. Şimdi internet hızlı çekecek işte. Oh, düzelttik. Biraz uğraştık ama değdi. Harbi diyorum Poco'yu. Bu aralar çok güçlendirmişler. Hadi. Ve gol. Gol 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 gol. Lan! Ters köşe geldi. Adam kalede beklemiş ya. Lan bunu nasıl yedik?
Ne yapıyorsun?
Hem. Bir tane oraya. Aa, Allah. Ve gol! İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. İşte bu be.
Oo. Rip'in anlamı ne acaba ya? Merak ettim. VIP değil de Rip. Aa, gel. Adam sen çık lan karşıma. Bom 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 gel. Hop bam. Oğlum Poco harbi çok iyi ya. Ben sana can veriyorum. Pek de işe yaramadı gibi ama neyse. Hiper şarj ultiyi şimdi atmayacağım. Bir dahaki tur atacağım. Abicim beni bir sal. Yiyorsa karşıma çık diyeceğim. Çıkmasan daha iyi. Hadi. Bas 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 bas. Hadi ya. Olamaz. Tam gole gidiyordum. Olamaz ya. Olamaz. Neden ben? Al bunu. Şu Cordelius çıkmasın ya. Keşke benim de Cordelius'um olsa. Eğer kazıyı açarsam 1000 kupaya kadar böyle kasacağım bayağı 500-600 yapacağım. Yani 1000 kupa yapmaya çalışacağım. Hani şey nereden? At bana, at bana, at bana. At at at, at bana. Uf, sonunda ya işte bu. Alın oğlum şu güçlendirmeyi. Hadi. Hadi oğlum dayanın dayanın dayanın. At ultiyi sen. Ben hiper şarj ultiyi bastım. Hiper şarjı bastım. Hiper şarj ultiyi de attık. İşte bu. Tamamdır.
Ay. Kaç kupa kazandık? 19. Tamam. Biraz daha kupa kazansak geç yok. 700 olacak. 800 yapmaya çalışıyorum. 20-25. Dakikada kapatabilirim videoyu. Ya bayağı kasalım bugün. Yarın da belki bir video atabilirim. Al oğlum bunu. Kendime güçlendim. İyi ki atmışım canlandırmayı. Tamam. Aa, gol gol. Bakın girdiğimiz bütün maçlarda bir tane ya da bir tane en az gol atıyorum. Hiç olmazsa ya en fazla iki tane, ikisini de ben atıyorum. Al oğlum. Al oğlum. Vurun lan şunu. Öleceğim. Lan bana niye atıyorsun buradan? Oh be, tam hiper şarj ulti bastım. Gol vuracaktım ona ultiyle. Of ya. Boşa gitti hiper şarj. Bom. At bana, at bana. Ah be. Yo, tam şutu çekeceğim, beni direkt kesiyorlar. Ona nefret ediyorum. Of, bu bakıyor. Hepsini aldı. Hıyır, hıyırka. Biri hayra yazacağım. Hıyır. Hırika yazmış. Hıyırka. Hayra yazmaya çalıştı galiba. Oo, adamlar hiper şarj ulti basmaya başladı. Al oğlum bunu. Ah be. Hadi yeme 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 yeme. Yeme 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 yeme. Atma atma, sen de atma. Atma atma diyorum da atmama şansı yok. Al oğlum. Hadi ya. Bul alırsın onu. Bul yolunu bul. Bul Red Bull. Yanlışlıkla bul yolunu bul dedim. Şimdi hiper şarj ulti geliyor. Atacağım ama ölmezsem. Benim sayemde attı. Hıyırka. Ve 11 20 kupa daha kazanırsak olacak. Ah. Benim şu an amacım kaç? 30 bin olmak. Yani 30 bin olursam da fena değil.
Acaba 30 bine göre 71 karakter iyi mi? Yani ay 30 bin diyorum, 21 bine göre. 71 karakterim var zaten, 90, 97, 98 karakter var oyunda. Neredeyse tamamlamışım neredeyse yani. 20 karakterim daha olsa işte bitiyor. Oradaki golü nasıl atamadınız oğlum? Kale bomboş değil miydi orada? At bana, at bana, at bana. Oğlum at dediğimde atma, atma dediğimde atıyorum. Aa, gol yeme, gol yeme, gol yeme. Yeme, yeme, yeme. Neyse o orada kalsın. Koş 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 koş. Bak. Bas bas bas. Hadi. Lan vuramıyorum. Ve gol. Yine ben attım. Tabii oğlum. Oğlum. İlla benim üzerime attı ya. Seçerek benim üzerime. Ah be. Hiper şarj ultiyi de basamadım gitti ya. Bir de bende şöyle bir şey var. Hiper şarj ultiyi basamayınca üzülüyorum. Boşta kalıyor. Boşuna biriktiriyorum. Sonra kullanmadan bitiriyorum. Kalıyor. At oğlum ulti. Yeme o golü ya. Nasıl yiyorsun? O golü nasıl yiyorsun ya? Tam dibinden geçti o top. Nasıl yiyorsun ya? Of ya. Tam dibinden geçti abi. Bir dakika. Heh, tamam. Allah oğlum bu ne? Attım oraya, gerisi sizde. Hadi dalın. Sana geliyor. Oğlum boş kale gibi bir şey oldu az önce. Adamları vurdum, ikisi de gitti. Top topu zaten boş. Direkt gole girdi. Koş. Ah. Yine aynısı oldu ama bu sefer öldüm. Ve yine kazandık. Aa, bir dakika. Şöyle hazır verelim.
Bir de. Hadi oğlum. Bu maçı da kazanalım. Yes. <clears throat> Neyse. Ne oldu lan? Hayır. Yok, o değil. Hayır, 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 hayır. Ha, tamam, oldu, oldu, oldu. Tekrar giriş yap. Hayır, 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 hayır. Neden olduğunu biliyorum ama boş ver. Uf, gol yememişiz en azından. Hala aynı bu. Tamam. Az önce bir aksaklık oldu da ondan. Şok. Al bunu. Gel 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 gel. Gelme ya da gelme. Korkmuyorum. Canavarlar var. Canavar gelsin o bir kutu. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oğlum ya yeter oğlum, girsene. Birader. Hadi. Hadi. Hadi ama. Dostum. Dostum. Hadi ama. Yes be, işte bu. Sonunda. Oo, yarım saatlik bir video olacak. Neyse, şu turdan sonra kapatalım. Ya da doğrusu bu turda kapatacağım arkadaşlar. Yani çünkü YouTube'da 30 dakikalık bir süre var. Eğer süreyi geçersen video direkt siliniyor. Yani direkt video kendi kendine kapatıyor. Ondan bu tur golü yapıştırdık. İşte bu. Daha doğrusu ben yapıştırdım ama. Kaç kupa yaptık? Vallahi 80-90 kupa kastık. Yok, 70-80 kupa kastık. Neyse arkadaşlar. Bugün bu kadar. Yarın video atabilirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bakın. Tamam. Bir de arkadaşlar kulübümüze gelmek isteyenler gelebilir. Böyle şu an 7 kişi var. O kadar. Gelmek isteyen gelebilir. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.